Ajanım seni çektim.
Evet 3-5 bir şey var sağda da.
Basalım ACSC ya.
Yok yok kimse yok şu an.
Bastım. Gel kanka, bu kalabalık CZ.
At trade o zaman.
Kalabalık CZ.
O da doğru.
Ajan gel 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 ajan gel.
Sikiyorlar. Ay ay ay.
Gel eğlenecek ajan gel.
Evet. Price durursa Masaka 57 şey uç sıçacağız hazır.
<laughs> Evet Durursa direkt Durursa.
Tamam.
Süper atarsın kanka. Tozu atladım ben.
Aynen süperim açık. Ya da Z'dekine.
Veya diğeri evet.
Hazır. Hazır. Şimdi süperle Tolga. Durdu durdu durdu.
Ajan
Düşmedi eli
Tekle.
yağ ol, ajan tek yiyecek.
ya.
Tek yedi, tek yedi.
Bastım oka, bastım oka Tolga, aldım freni.
Hemen isim ver.
Aldım freni.
Kör atacağım.
Kitli.
Z'den Cengo var. Warrior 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 Alex DB'li.
Kör attım. Beni el atman lazım. Bana el atman lazım.
Aldım.
Yiyeceğim onu abi.
Aaaa! El at bana!
Kalk kalk kalk. Çabuk kalk çabuk kalk çabuk kalk çabuk kalk. Aldım.
Aldım ben kilemi.
Nice.
Hemen isim ver. Direkt Nova, direkt Nova, direkt Nova.
Bastım teklimi. Hemen asıl.
Nova hazır. Bu Nova.
Ben tank oldum, tank oldum.
Ajanım Nova at. Hemen soldan Price'e çökeriz. Soldan Price'e çöktüm gel.
Tank.
Oo.
Dön DB'li masakre. Bastım oka. Ölmezsem.
Ajan keser, ajan keser, ajan keser. Sağdaki asas göt kırp hemen çök.
Hemen Z'deki evet asas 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 DB'li. Pardon pardon.
Helat, helat, hilat, hilat, hilat,
Kaçarken blink atacağım ben.
Aldım ben teklimi.
hilat, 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 hilat.
Bastım ok Tolga okçu.
Kalk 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 çabuk kalk çabuk kalk çabuk kalk çabuk kalk.
Ajanım kalk. Ajanım ben AS'yi alacağım.
Alıyorum aldım. Öldüm ama.
Çek beni.
AS'yi aldım, Z'den vur. Ben bana helat, bana hilat, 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 hil.
Bastım oka. Tanklıyorum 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 Tolga.
Hemen en sağdaki okçu ajan.
Bastım oka.
O ajan okçu, kada, çata, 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 çata.
Evet. Hepsi bende, hepsi bende, hepsi bende.
Tamam evet yedik onu. Öldü.
Z'den devam et. Cengo, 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 Cengo var.
Top side.
Cengo'dayım evet.
Cengo'yu vur. Cengo'yu keseceğiz ajan.
Bastım oka.
Ajan Cengo'yu tekle.
Hemen birli ustura ustura içinde DB'li Tolga.
Şu Cengo'yu vur, Cengo'yu vur, ölecek Cengo.
Biri benim kafamda.
Tamam vuruyorum vuruyorum tekledim.
Tamam.
Öldü, öldü evet. Hemen Justice var, Justice, Justice.
Kafan Evet DB'li DB'li Justice.
Ajan Justice.
57 vurdum 54 de vuracağım.
Oğlum
Hadi.
Ya trole çarptı.
sap sekiyor lan. Aa, kilitlendi, kilitlendi ajan.
18 diyorum 18 diyorum.
DB bastım oka mı?
Skill yok. Tolga seni sonra çekeceğim. Kes onu. Çektim seni Alex'i safla hemen.
Öldü ajan.
Zende Alex Alex Alex.
Evet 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 çöktüm.
DB'li kanka.
Lan sana koştu evet. Bırakma Alex'i.
DB'li.
Blink geldi bak Tolga.
Atamıyorum.
Blink geldi hazır.
Hemen içine ustura da DB'li. Ustura içinde.
Uçuyor uçacağız. Uçacağız hazır. Uç.
Ajan uç, uç sen, bende bir link yok.
Tamam bekle.
Ice'ını de verdim. Ajan %100 tuttu, %100 tuttu.
Yedim yedim onu yedim.
Kardeşim!
<laughs>
<laughs>
Price orada öldü. Zincir kırıldı abi.
Vallahi zinciri yıkırdık.
ICLR 75 kendime.
Tolga soldan geliyorlar tekrar.
Kapışalım. Go.
Aa MC yeriz ha. Blink yok şu an.
Bende var bir link ajan. En sağda loko.
Nova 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 direkt site Tolga.
Yo, Mage direkt Mage koştum koştum.
Tolga yok.
Gel gittim, gel gittim. Tek atacağım.
Tam DB'li kanka.
Tam Thunder attım. Bazuka attım bir tane de.
Azok DB'li. İçindeki pres bastım okanı bastım okanı asası vurursun.
2 attım ama. Asas var, asas var.
Asas süper Peter Pan.
Döneceğim ona, döneceğim.
Asas 35'e kilitledi.
Okçuya döneceğim.
Yedim onu.
Okçuya döndüm.
Evet çok iyi. Crush on me DB'li. Crush on you.
Bom.
İçinde asas var. Topside açtım. Bir tane de asas var içinde.
Çekiyor ya. Tonunu alıyor Mage de. Aynı yere gidelim kanka. Troll'e gidelim sonra. Bunu da çekecek aynen.
Evet.
Tamam go go.
Aldım teklimi.
Troll'e gidelim. Troll çıktı orası karıştı.
Malis atıyor. Arkadan tarıyor bak. Tarama güzel kardeşim. Tarama.
MC süper var mı? Süper var mı?
Evet tek atarız.
Hazır.
At kanka.
Süper. Di kanka.
Ajanım elini düşürdü. Bir link atarsan tek atarız.
O.
O da aa
Bırakma bırakma ölecek ajan, bırakma, ben seni alacağım tepeye.
Bastım oka ajan. Ajan.
Tekle Thunder attım. Thunder attım.
Ajan sendeyim. Ajan sendeyim.
Ajan seni bir tur aldım.
Oo geri döndüm
İçime geleni keseriz.
Çok iyi.
tam süperli. Nice'yi aldım ben.
Aldım Nice'ı.
Tamam.
Nova Nova hazır. Bu Nova sağlı vur.
Aldım Chris'i kür. Tank oldum, bastım oka.
Geriden atıyorum. Bir kör attım. Bir nova attım, bir kör attım.
İçe kal, içe kal, içindekine vur. İçindekine vur. Hemen Cengo'ya vuracaksın.
Chris'i aldım kür. Evet. Tolga aldım küreni.
Hemen gittim press sağ gel, okçulara gel, okçulara. Aa, öldüm öldüm öldüm.
Tolga Ölcan aldım teklini.
Hemen doşladım içindekini.
Bastım grup onka, bastım grup onka.
Nice'ı aldım. Kanka şeyin orada oynayacağız.
Çok iyi.
Ağacın dibine oynayacağız gel. Ajan aldım.
Top side Ajan.
Ajanımı aldım, sıkıntı yok, ölme.
Çek lan be, çok iyi. Hadi be tamam bir de çekersin.
Ajan burada oynayacağız, beni tut.
Tamam.
Ajanım hazır ol. Sağdaki okçulara koş.
Evet, en sağdaki Justice DB'li.
Ajan koş, en sağdaki okçu. 100 say.
Tekliyorum tekliyorum. Sen staffla tekliyorum onu.
Ya elimi kaldırmıyor Tolga, aldım teklini.
Beni çekeceksin. Ajan çek şimdi. Ajan çek şimdi.
Aldım. Potlas.
Aa!
Geldi.
Aldım freni de.
Sıkıntı yok.
Hemen Cengo Z'de DB'li.
Kanka bekle.
Yiyebiliriz ha. Tolga
Bekle içimde içi.
Chris aldım kür.
vurduysan yeriz bak.
Chris aldım kür.
Tamam yedim yedim. Ajan girdim.
Hadi ölsün o.
70 vurdum.
Price'e gittim. Price'e gittim.
Hemen Press Massacre.
Masakı. Evet evet.
Bastım oka. Tolga aldım freni.
Süperliğim dikkat et.
Aldım kürü, aldım küreni.
Çok iyi DB spamlı ya. Masakradayım ben de.
Aldım teklini Tolga.
Ajanım bırakma. Ajanım bırakma. Ajanım bırakma.
Tolga uzaksın Tolga, Tolga.
Okçuya keseceğiz. Ajanım bırakma.
Bastım grup onka, bastım grup
Bırakma.
Öldü öldü öldü.
onka.
Öldü o, hemen okçu çata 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 çata.
Evet.
Onu da yiyeceğiz.
Tolga aldım teklini.
Nova attım kafana Tolga.
Hemen içinde.
Nova attım iki tane kitler biri.
Evet evet, Novala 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 Novala. Hemen ortadaki okçu, ortadaki okçu.
Bastım oka.
Alo şekil bir hangi çağır.
Evet.
Evet bastım oka.
Rivalim ananı sikim alamadım ya.
<laughs> Cengo'dayım, Cengo'dayım, Cengo'dayım. Cengo, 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 Cengo.
Aldım küreni. Evet aldım teklini de.
Cengo, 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 Cengo.
Hemen Press'e döndün DB'li pop.
Bırakmadım Cengo'yu, Cengo çöktü. Evet evet, pok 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 pok.
Tolga sonra 57 bak. Sakla birlikte
Evet evet, Justaysa.
Justice süperli, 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 süperli.
Justi evet.
Tekledim. Ajan tekleyemedim lan. Blink atarım ama ajan. Aha kilitlendi.
Kilitlendi, kilitlendi.
Yedik onu.
Hadi.
<laughs> Büyü bastım. Thunder hazır. Bekle KS bekliyoruz. Hazır hazır Ustra'ya. Hazır.
Ajan 35 olurum.
Vurdum ya belki kit yer. Yemedi.
Bazuka. Diğer tarafa gittim. Aa kun antidefimiz geldi. Gel gel şunu çökelim.
Güp. Tamam.
Tolga at. Yürü atam DB'sini de.
Evet evet.
Town attı.
O parti bir daha gelsin kapışsak mı onunla ya?
Evet evet, güzel parti.
Var ya adam orada parti el attı. Parti 960 attı.
Ya kızım ne telefonmuş sevgilinden mi?
Şey.
Hadi.
Tamam.
La o biri vuruyor da skill izliyor.
Bana dön, bana dön, bana dön. Aldım teklini.
Onu aldım.
Bak, gelirim ajan.
Tolga çektim staff'la evet.
Aşağı arkadaki DB'de. Evet, evet, evet DB'li o.
Koymadım birlikte.
Tekledim tekledim ajan.
Evet çok iyi. Arkadaki birliğe doğru bastın mı direkt?
Bastım ya direkt AP'ye. Zıpladım bana kanka, sıkıntı yok, bastım bastım.
Tam bir anda dön presi, pres süperli Tolga.
Tek atarım ona, tek atarım. Onun uuu.
Süper, süper, süper.
Onu aldım.
Evet evet, Peter Parker, Peter Parker.
Peter Parker DB'de.
Çöktüm ona da, çöktüm ona da. Aa ton attılar.
Arkadakini at.
Gel gel, çekiyor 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 ajanım, gel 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 gel.
Dur oğlum daha skill'leri diyeceğim. Staff koydum şu an.
Magic kesmeden Magic kesmeseydin.
Mage'i parta pıtır pıtır ettim. Gel buraya Peter Parker. Ye Ice'i. Yemedi. Ajanım ben sağ...
Tolga, Tolga, Tolga.
Oy ajan fena kalabalık. Aldım seni.
Tam Nice'yi alacağım. Aldım Nice'yi.
Tamam UCC'ni aldım ben. Sağ tarafımız kalabalık. Kapışırız bak.
Evet, evet, evet.
Aldım onu.
Yürü yürü Tolga.
Körüm var, körüm var.
Tamam en sağdakine gidersin kanka.
Kör attım direkt. Evet evet, gittim gittim.
Imsoni DB'de.
Ajanım teklersen ona tek atar.
Evet.
En sağdakine gittim.
Kafandaki gece de dolu. Evet.
Tekledim onu. Ajan ölür.
Ölecek o.
Sola gittim, sola gittim.
Çok iyi. Evet Tolga. Ryan 12 ya da kanka bunları nefret ederiz.
Ha, buraya dikkat etmek lazım.
Tamam.
Evet gittim gittim.
Yürü yürü yürü. Tor açtım kanka.
Sattım ben Tolga, bırakma.
Açılan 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 açan. Ya da Warrior DB'li kanka kafanda Tolga. Yanlış nes.
Yanlış ses, yanlış ses. Tek kilitlendi. Oha ajan ne yaptık öyle?
Diğeri süperli Samsun.
Blink
Samsun süperli.
Tek.
atacağız blink. Aa, neyse.
Bilinkim yok ajan da tekledim.
Tamam.
Süperli lan o. Kitlendi kitlendi kitlendi.
Kitlendi kitlendi.
Ah be. Sağdaki gelen Warrior DB'li okşar.
Sağdaki var oraya gittim.
Kafası subside'de.
Sağdaki Price'e gittim, Price'e gittim, Price'e gittim.
Evet subside'de.
Ben de Price'teyim.
Taş DB'de.
Onu aldım.
Çok iyi. Çektim bana oraya. Tolga aldım tekini.
Bırakma Tolga, bırakma, ölecek.
Ajan sağ taraf çok kalabalık.
Tamam.
Çıktım geri, çıktım oradan.
Öldü evet.
Aldım küre.
Kes ya okşarı kes, okşarı kes.
Bastım oka, bastım oka kanka ben.
Ben ayağım
Aldım tekne, aldım tekne.
UC bir daha oynattım.
Ajan
Çok iyi.
aldım.
Aa mage var mı?
Dur bir yılanlık yapacağım.
La oğlum ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor?
Bekle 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 bekle.
Sakin olun.
Tolga çabuk UC al, UC al, UC al,
Okçu vuruyor.
Tekini aldım.
Bastım oka.
UC al, UC al, UC al buraya.
Çok iyi.
Ajanım aldım, sıkıntı yok.
Ben aldım
Alamıyorum.
Ya okşar
teknesini.
Tamam kalk kalk Tolga kalk, körler.
senin okşayacağım şimdi.
Kalk kalk kalk, çekeceğim, kalk, aldım seni.
Subside. <laughs>
Evet buradayız.
Tolga biri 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 bakın
Aldım.
Döndüm
biri bakın biri bakın.
Yedik onu,
Dön DB'le
döndüm döndüm döndüm.
yedik onu, yedik evet.
DB'le DB'le. Atamadım ama.
Ölecek ölecek ölecek.
Hemen arkadaki pres pres dön süperle.
Tek onu aldım.
On...
Oğlum evet 1-0 1-0.
Destek kuvvetleri geldi.
Hadi yallah.
<laughs>
Biri DB.
Onu aldım.
<laughs> Çok iyi al.
Ay, öldüm ya.
Aldım ajanım.
Çok iyi.
Bir saniye telefon.
O okçu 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 tepe tepe 70 quest. Nova Nova.
Harbi mi diyorsun? Geldim geldim geldim. Bekle bekle ajanı alacağım. Ajan burada mısın? Cengo var solda. Arka geldi, arka geldi. Arka fena, arka fena. Gittim gittim. Price'e gittim ben.
Subside subside arka. Price'e gittiniz. Evet biri Romel DB'li kanka. Tolga. Çıkma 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 çıkma.
Ajanım tek atacağız.
Bastım oka bastım oka. Hemen diğer presi diğer presi.
Evet Rommel.
Viva viva viva. İçinde biri DB'li. Sonra Avedonlu'yu doldurdum.
Carry bar'ı tekle.
Keyif.
Lan o da öyle değil tüh.
Jagor var. Tavun attı.
Ajanım sağa gidiyorum, sola git.
5'te LR'ydi de blink atmadı orada.
Tolga arkan geliyor.
Harbi mi? Kalabalık mı?
Kalabalık kalabalık bir parti. Çek kanka ajanı.
Dur dur dur. Ajanı aldım. İki kişi gideriz, gel gel.
Ay çok kalabalık ama ona göre.
Tolga
Oynarız oynarız oynarız.
Price'a Price'a Price'a.
Price 57 staff'a gideceğiz. Bekle bekle bekle, 57 staff blink atmadan bekle.
Tamam.
Veya DB var mı? 57 blink hazır.
Evet.
Hazır. Süperle.
Bek.
Kilitlendi kilitlendi kilitlendi. Subside kafası.
Yedik onu, çok iyi.
Çok iyi.
Oy ajanım çok iyisin ya. Varıyor oynadık, varıyor oynadım.
Aldım ben Crest Eski CS'de parti var. Gidek mi oraya Tolga?
Gittim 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 gittim.
Tavun attılar. Yo magisi falan var kanki.
Nova atarız ajan, ajan Nova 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 Nova.
Evet.
Hazır evet.
Hazır Nova. 70'lerle. Vur.
Asas diye belirledim.
En az 3 kill. En az 3 kill. Bakayım 1.
Ah be.
En sağdaki var.
Evet. Mega mega
Mage
En sağda
mega
mage mage mage.
MC'li.
beli beli.
Uçtum uçtum
Evet.
Uçacağım onu, uçacağım uçacağım.
ajan.
Süperli
Ben
Ajanım uçtum.
süperli süperli süperli.
de uçtum.
Hemen arkanızdan gelen Asas da DB'li.
Tekle tekle ajan. Aa eli geldi, eli geldi, eli geldi.
70 QS'te.
Mage dur, Mage'i yiyelim.
Mage'in eli geldi.
Oğlum yemiyor lan.
Tamam.
Yedik evet. Ya oğlum
Bırakma
Bastım oka.
mel atıyorlar lan.
bırakma ajanım el geliyor.
Öldü tamam.
Tam çöktü çöktü hemen.
Hemen Asas var içinde tutunur.
Evet evet çöktük ona.
Press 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 kanka.
Döndük bir presse döneriz sonra.
Okçu. Hemen beyaz parti DB'li.
Bir 57 attım, tokatlıyorum onu.
Döndüm hemen.
50 düştü, 57 yedi aynı.
Evet.
Aa, Eternal var.
Ay, Dizey'deki DB'li.
Eternal tokatlıyorum.
Kitlendi.
Çekti ya.
Karus bahçe.
Enti enti.
Gel 4 kişi 4 kişi hazır vurma. 2 2 atma koşalım.
En soldaki DB'li bastım.
Ay sattım. Uçacağım onu.
Tekledim onu. %100.
Sen mi? Kit.
Ajan girecek. Ajan ölecek. Ajan şimdi ajan.
Lan cana bak, cana bak, cana bak, cana bak.
Yok yapamıyorum yapamıyorum. Blink yok. Tek attıydı.
<laughs> Öyle kilitlendi kilitlendi ajan bu sefer kilitlendi.
Yedim o zaman ona.
Attım bir DB'li Tolga.
<laughs> Gel buraya.
Diğerinde.
Evet DB'li o.
Ice'ını verdim.
Ah be.
Ajan ölecek, ajan ölecek, ajan ölecek.
Atacağım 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 atacağım. Lan sıfır can ya.
<laughs>
Az bu kadar.
<laughs> Oğlum skill'e bak nereden gidiyor.
Ağaçtan sekti lan.
O öldü.
<laughs> Düştün mü sen?
<laughs> Yo düşmedim.
Dur dur Tolga çekiyorum, tokatlasana direkt. Aa, Tolga bak Eternal'e vur, dinle beni.
Ay, Tamam
Eternal'e vur,
Chris'im,
çöktüm ajan.
Eternal'e vur.
Chris'im, Chris'im.
Eternal'i bırakma bırakma bırakma. Bırakma
Ajan
Bastım oka.
sniper stopla.
hel geliyor.
Ya dur bekle.
Bastım oka. Aldım ben sana.
Bir kör attım ajanım. Evet şimdi oynarız.
Tolga bekle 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 bekle.
Bastım oka mı?
Çekiyorum ilk üzerimize gelen. Nice aldım seni.
Tamam.
Z'ye bas kır.
Tamam.
57 at Tolga safla.
DB'li.
Safla geldi o kafana.
Apelius DB'li.
Tamam neyse gelmedi ya.
Subside'de atmadım.
<laughs> Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel.
Diğeri bas girdi.
Tamam geri gel.
Aldım kanka.
Bak şimdi o mageyi kesmemiz lazım. Ya lan Yusufcan. <laughs> Gel böyle.
Telefonda. <laughs>
Oğlum telefonda buff atsın bari. Eternal'e çökeriz ha bak. Blink'le bir anda.
Yürü kanka yürü yürü ona. Magisi var ama vur ona. DB'li. Aldım ben Chris'iye kür.
Yiyeceğim onu yiyeceğim yiyeceğim. Çektin o attım oraya lan.
No attım, no attım, ben de attım ajan.
El geldi ya.
Hemen birli atmadım. Kanka Beyaz Martı'ya gitsene Beyaz Martı'ya.
Oğlum bak.
Kas soldaki meş birden 57
Evet bir anda bir anda evet.
Hazır süper.
veya blink.
Li kanka vur.
Tolga ben tekledim.
Subside'lı subside'lı bastım onka.
Destekledim.
Ajan tek yedi tek evet evet sağda sağda.
Çöktüm.
Hemen su debele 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 debele.
Eternal'de. Sturmları safla Eternal bak.
Eternal'e çöktüm ajan.
RZM'ye geldi. Çöktüm ben de çöktüm. Beyaz Martin'e 57 staff.
Debele.
Hazır DB var mı?
Bir anda hazır evet.
Hazır şimdi vur.
Attım 57 stafflıyorum.